Kim acılı bir kaplumbağa ister ki? Kediciye kimse karşı koyamaz. Bu kalbimi söküp attı. Aşk şarkısındaki trajik bir saksafon solosu gibi. Yine eski arkadaşlarımla birlikteyim. Şehir, gece, yalnızlık. Yağan yağmur boğazıma takılan gözyaşları gibi değil. Tüm yalanları ve sırları bitirmenin zamanı gelmişti. Zaten hep bıyıklı olmak istemişimdir.
Ha? Kara Kedi?
Hmm.
Neler oluyor? Bir sorun mu var?
Yo yo, her şey yolunda. Sadece hakkımda bir video yayınlamışsın. Aa, ve gerçekten çok sevindim ama merak da ettim. En başından beri beni ve Uğur Böceği'ni takip ettin. Fotoğraflar çektin, videolar çektin, hatta birkaç kez seni kurtardık. Yani e, birbirimizi tanımaya başladık artık. Birkaç küçük ayrıntı dikkatimi çekti de. Umarım benimki sadece kuruntudan ibarettir ama... E,
Kuruntu mu? Ne kuruntusu? Küçük ayrıntı da ne?
açıklaması biraz zor ama bana olan hayranlığın sırasında bazı hisler beslemediğinden emin olmam gerekiyor. Yani aslında anlarım. Ben çok popülerim sonuçta, değil mi?
Ha? Senin için ne besleyeceğim?
Şey, e, biliyorsun.
Ah.
<laughs> Sen delirdin mi? Benim erkek arkadaşım var ve bilgine onun bilgisi yok. O bir tane.
<laughs> Affedersin, ben e, çok aptalım.
Ah.
Affedersin Kara Kedi ama benim Ninom senden bin kat daha çekici.
Ah.
Ayrıca gerçek kimliğini bile bilmiyorum. Tanımadığım birine ilgi duyamam ben.
O, merhaba Nino, sana bir şey söylemem lazım.
Hayır, benim söylemem lazım.
Ha?
Otur.
Ee, bu oyunu ne zaman kurdun?
Soruları ben sorarım. Sana dün dediklerimi hatırladın mı? Artık ispatım var. Buna ne dersin?
Aha. Aa, hadi ama bu çok mantıksız. Yanılıyorsun, olanlar böyle değil ki.
Nereden biliyorsun? Orada mıydın? Sen de mi işin içindesin?
Hayır, hayır, tabii ki hayır ama imkansız. Yanlış anlama olduğundan eminim. Alya ve Kara Kedi'nin ortak noktaları yok ki, birbirlerini bile tanımıyorlar. Alya süper kahraman hayranı. Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin videolarını çekiyor, o kadar.
Birbirlerini yeterince tanıyorlar.
Ama Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin gizli kimliklerini kimse bilmiyor. Alya hiç tanımadığı birine aşık olabilir mi sence? Gazeteci olmak isteyen bir kız sadece. Her zaman gerçeği öğrenmek isteyen biri. Sevdiği çocukla her şeyini paylaşan bir kız, o kadar.
Birbirlerini düşündüğünden daha iyi tanıyorlar.
Bu videoya bakarak tahmin edemezsin.
Dinle. İşte bilmediğin bu. Videodan bahsetmiyorum dostum. Sana söylememem gereken bir şeyden bahsediyorum. Beyin yakan bir sır. Alya bir süper kahraman.
Ha?
O Rena Rouge.
Ne?
Şşt, ne diyeceğini biliyorum. Saçmalık ve Nino bunu nereden biliyor ki? Çünkü ben de bir süper kahramanım. Ben kaplumbağayım.